Lidere verilen insanüstü önem. Evet, yani lider kültü tek parti dönemi Türkiye'si ile bugünkü Kuzey Kore arasındaki benzerliklerde birinci sıradadır. Liderin ilahlaştırılması. Ya bu da fazla oldu diyen olursa aranızda videolar bölümüne girsin bizim YouTube kanalında. Atatürk'e Tanrı diyenler başlıklı bir video var. sekiz on program geride, onu izlesin. Fazla mı az mı oradan anlar. Ve iki, insan haklarına yapılan şaşırtıcı baskı ve kısıtlamalar ve benzeri gibi. Evet, yani bu listeye daha ilave edeceğimiz çok madde vardır. Ama evet, bu ikisi herhalde ilk sırada akla gelecek olan şeylerdir. Çok ciddi, yani böyle bunlar kan kardeşi herhalde falan diyebileceğiniz ölçüde bir benzerlik, bir yakınlık söz konusudur. Yani sonuçta ikisi de dikte zaten. Diktaların olmazsa olmaz, vazgeçilemez bir nitelikler seti vardır. O set mutlaka her diktada vardır. Yani bu Stalin Rusya'sında da öyledir. Hitler Almanya'sında da öyledir. İşte Kim Jong-un Kuzey Kore'sinde de öyledir. Tek parti Türkiye'sinde de öyledir. Değişmez. Onlar olmazsa zaten o rejim dikta olamaz.